Sık gelen bir soru, bu uzun zamandır gelir. Atatürk niçin Gaziantep nüfusuna kayıtlı? Benim bildiğim Ankara'ya kayıtlıdır.
Evet, doğru.
Bu Antep nereden çıkıyor?
Şimdi hocam bu e, konuda çok şey hep tartışmalar zaman zaman oluyor bu hemşerilik şeyinden dolayı. Atatürk'ümüzün e, nüfus cüzdanları Anıtkabir'de sergileniyor. Burada resimleri de var yani şey olarak. Bir e, ilk nüfusu harf inkılabından önce nüfus ka- kağıdı var, cüzdanı var. Bir de harf inkılabından sonra nüfus cüzdanları var. İkisi de bunların Ankara'ya kayıtlı. İlk e, Hacı Bayram'a kayıtlıdır. Ankara Hacı Bayram'a, daha sonra e, Çankaya'ya kayıtlıdır. Köşke geçtiği için. Daha önce e, Ziraat Mektebi'nde kaldıkları için e, altı yedi ay e, Hacı Bayram'a kayıtlıdır. Şimdi e, bu Antep ve aynı şey Erzurum'la ilgili de var. Bu şehirlerimizin hemşerisi olmuştur. Fahri hemşerisi olmuştur Atatürk. Ondan dolayı onlar adına, e, Atatürk adına o şehirlerde nüfus cüzdanı çıkarılmıştır. O fahri hemşerilik şeyidir yani.
Ben de e, şeye Gaziantep'e gittiğim zaman e, belediye başkanı mı yahut vali mi bana bir şey hediye ettiler, böyle mak hediye ettiler.
Esas kaydı şey.
Onun üstünde Atatürk'ün nüfus cüzdanı vardı Antep'te.
Antep mi yazıyor? Ama bu çok yanıltıcı bir şey.
Onu çıkarmışlar hemşerilikten dolayı.
İşte bu bu, bu şekilde
Çok yanıltıcı bir şey
Evet.
çok o dağıtıldığı için herhalde herkes de
hocam bu. Yanlış bir şey.
Evet.
ben, yani ben de orada e, yapılmış diye. Çünkü onun fahri olduğunu ben anlamadım da.
Şimdi efendim tabii biraz akademik cevaplar oldu. Ben benim anlayacağım şekilde anladığım kadarıyla izah etmeye çalışayım. Efendim Atatürk Antep'te kayıtlı falan değil. Atatürk Ankara'da kayıtlı.
Evet.
Fakat bazı vilayetler fahri hemşerilik verirken bana göre hata olan bir davranışta bulunmuşlar. Ee, kendi vilayetlerine kayıtlı gibi göstermişler. Bunlardan biri de Antep, Gaziantep. Ve tabii birçok seyircimiz akşamdan beri şey yapıyorlar. Niye Antep'e kayıtlı diyorlar. Antep'e kayıtlı falan değil. O Antep'in Gaziantep'te vaktiyle yapılan bir şey.
Sahip çıkmak.
Ama yanlış bir şey hocam.
Evet.
Yanlış tabii.
Çok yanlış bir şey.
Tabii tabii.
Yani yanıltıyor milleti. Atatürk efendim nüfus kağıdı Ankara'ya kayıtlı.
Yani.
Anıtkabir'de